Maçtan önce düşüncemiz tabii ki buradan puanla ve puanlarla ayrılmaktı. Yalnız şu bayağı bir futbola elverişli olmayan bir havada, bir saha zemininde oynadık. Onun için ben her şeyden önce iki takımı da tebrik ediyorum. İki takım da mükemmel şekilde mücadele ettiler bu saha şartlarına rağmen. Ve biz tabii ki düşündüğümüz şeylerden bir tanesi de buradan puanla ayrılmaktı. Onu da aldığımız için mutluyuz. Ama bugün iki takımın da futbol oynamasına saha şartları, hava el vermediği için de istediğimiz şekilde biz de oynayamadık. Başakşehir takımı da oynayamadı. Ama şu bir gerçek, hem televizyonda seyreden insanlar olsun hem de buraya gelen insanlar olsun, gerçekten çok mücadeleci, çok güzel, heyecanlı bir maç seyrettiler. Ben iki takımı da tebrik ediyorum. Zaten bu maçta fazla konuşmaya da gerek yok futbolla ilgili. Çünkü herkes özellikle Başakşehir doldur boşalt şeyiyle oynayınca mecburen öyle oynamak gerekiyordu. Öyle ortada bir maç geçti. Mücadeleci güzel bir maç oldu. Tabii ki biz puanı aldığımız için mutluyuz. Belki saha şartları el verseydi daha değişik şekilde bir maç olabilirdi. Çünkü biz golü yedikten hemen sonra hemen golü bulduk. O da bizim için büyük bir avantaj oldu. Bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Yani bu saha şartlarından dolayı ayrıyeten de Başakşehir'de tebrik ediyorum.
Var mı sorumuz arkadaşlar?
Hocam tabii aslında transfer dönemi yaklaştı. Onunla ilgili çalışmalar ne durumda?
Biz şu anda bizim en az 3-4 tane oyuncu almamız gerekiyor.
Transfer dönemi yaklaştı.
Bir iki tane şu anda oyuncu aldık. 2 tane bek aldık. Bir tanesi Ahmet Oğuz, biliyorsunuz Gençler Birliği ve Kasımpaşa'daydı. Bir tanesi de Alaaddin ve bu da Ümraniye Spor'dan takip ettiğimiz bir oyuncuydu. Şu anda ikisini aldık ama bizim en az 2 tane daha en az yani oyuncu almamız gerekiyor. Şu anda da araştırıyoruz. Bizden giden arkadaşlar da var. Yasin şu an dün ayrıldı bizden. Onun dışında şu anda bir şeyimiz yok ama en kısa zamanda kafamızda olan bir iki oyuncu var. Onları mutlaka almamız gerekiyor yani ve çabuk şekilde almamız gerekiyor.